Üç, iki, bir. Yayındayız.
O zaman şimdi makyaj temizleme ürünümüzü yapmaya başlayalım. <laughs> Kör oldum. Hey yavrum hey. Influencer mı deniyor ona? İşte zeytinyağı gibi üste çıkmak deyimi bu arkadaşlar. Makyaj yaptınız, bir yere gidiyorsunuz ve ansızın yağmur bastırdı. Bana uyuz oldunuz mu acaba şu an? Neyse şimdi işimize dönelim. <laughs>
Üç, iki, bir. Yayındayız.
Ve yayın başlar başlamaz bir dıt sesiyle yayınımıza başladık. Hazırlık aşamaları gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şu an siz bu tarafı görüyorsunuz ya, evin şu tarafını görseniz takdire şayan bir çabamız var. Yine ben geldim. Tabii ki karşınızdayım yine her zamanki gibi. Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için çok güzel bir içerik hazırladım. Kendim için yıllardır kullandığım ve çok faydasını gördüğüm, çok da severek kullandığım bir ürünü tanıtacağım size. Yani ürün tanıtıcısı olacağım. Influencer mı deniyor ona? Yani benim aslında çok Instagram'da takipçim olsa ve ben orada ürün tanıtsam mı influencer mı oluyorum o zaman?
Tam marka tanıtmayacaksın herhalde bugün.
Ha, ben marka tanıtmayacağım. Doğru. Bu ürün bir makyaj temizleyicisi. Doğal bir ürün yapacağım karşınızda. Doğal bir makyaj temizleyicisi yapacağım size. Hiç kimyasal olmayan içerisinde sizin cildinize iyi gelecek. Aslında bu makyaj temizleme ürününü bir dakikada yapabilirsiniz. Ama ben bu videoyu çekebilmek için bir dakikalık videoyu on dakika ne kadar uzatabilirim? Onun denemesini de yapıyor olacağız.
Makyaj olayı benim alanıma girmediği için ben biraz uzak duracağım.
Yok canım, sen de gel buraya.
Şey bana yaparsın sakallı.
Senin, senin üzerinde mi yapar? Yok, o zaten makyaj değil. Yapılmış makyajı temizleme ürünü. Ben kendim çok severek kullanıyorum. Sizin de severek kullanacağınızı düşündüğüm için bu güzel bilgiyi sizinle paylaşmak istedim. Yaklaşık ben beş altı yıldır kullanıyorum bu ürünü ve çok memnunum açıkçası. Onun öncesinde farklı birçok kozmetik ürünü kullanıyordum. Ve her kullandığımda da bu kozmetik ürünlerini açıkçası rahatsız oluyordum. Çünkü birebir gözüme temas ediyor, işte dudağıma temas ediyor falan. Çok hoşlanmıyordum. Elbette ki bu temizlik ürünü doğal ama doğal bir makyaj temizleme ürünü burada yaptım ama keşke hiç kullanmasak, hiç makyaj yapmasak da doğal makyaj temizleme ürününe ihtiyacımız olmasa diyorum. Ama kullanıyoruz. Biz kadınlar makyaj yapıyoruz. O zaman şimdi makyaj temizleme ürünümüzü yapmaya başlayalım. Benim için de çok ayrı bir tecrübe. Bu benim makyaj çantam ve burada bir yemek tarifi gibi hazırladığım bir adet çay bardağı. İkinci adet içinde ne olduğunu tahmin ettiğiniz bir çay bardağı. Ve şöyle reçellerin içerisine konmuş arkadaşlar küçük makyaj temizleme pamuklarım var. Hepinizde vardır. Bu da, bunu ben beş altı yıldır böyle kullanıyorum. Tabii ki içi boş değil. Birazdan yapacağımız makyaj temizleme ürünün içerisine koyuyorum. Buradan da Bioderma'nın reklamını yapmış oluyorum galiba. Önceden bu makyaj temizleme göz için bunu kullanıyordum. Şişesi bende baki kaldı. Kullanıyorum bunu hala. Bu makyaj temizleyicisi için bir adet gül suyu. Orijinal gül suyu olmasına dikkat edin. Aktarlarda satılıyor genelde. Çok ekonomik bir tarif veriyorum size. Gül suyunu kaç paraya aldın? Ee, Bu videoyu çekeceğiz diye bir iki ay önce aldık bunu, anca fırsat bulabildik.
Pahalıydı
Gül suyu yaklaşık kırk elli lira falan herhalde. Çok da ekonomik değil mi ya? Ben bu ürünü tamamen doğal diye kullanıyorum. Nereden gördüğümü hatırlamıyorum. Tabii kendi buluşum değil, bir yerden izlemiştim ben de. Bir deneyeyim dedim ve o kadar memnun kaldım ki ve o kadar böyle içim rahat bir şekilde kullanıyorum ki bu ürünü kullandıktan sonra kendi cildimi yenilenmiş hissediyorum. Gerçekten abartmıyorum. Yüzümü bir kimyasalla temizlemek beni rahatsız ediyordu psikolojikmen.
Benim için de bir başka Semiha geldi sanki.
Ya abartma.
Öncesine hiç benzemiyorsun.
<laughs> Allah aşkına. yüzde yüz doğal. yüzde yüz doğal olması gerekiyor gül suyunun sadece. Birebir ölçülerde kullanıyorsunuz. Yani bu kadar zeytinyağı kullanıyorsanız eğer saf zeytinyağının kilosu ne kadar Volkan?
Bilmiyorum. Uzun zaman oldu.
Zeytinyağının kilosu yüz yirmi beş T L ya da yüz otuz T L idi. Manisa'dan getirtiyoruz. Bazen de İzmir'den getirtiyoruz. Gerçekten çok güzel zeytinyağımız. İsterseniz şuradan veya buradan. Öyle bir şey yok tabii ki. İşbirliği yoktur. Bu videonun içerisinde işbirliği yok arkadaşlar.
Olmasını isteriz ama.
İsteriz ama işbirliği yok henüz yani. Şu kadar zeytinyağımız. Ee, bakayım güzel kokuyor mu?
O kadar gül suyu mu koyacaksın?
Evet, bir saniye şimdi.
Gül suyu pahalı ya.
Gül suyumuz, gül suyu da pahalı, zeytinyağı da pahalı.
Biraz biraz az koy.
Çok ekonomik demiştik ama çok ekonomik. Birebir şöyle, birebir. Sen şeyleri biliyor musun? Mesela üçe iki oranında, ikiye üç oranında, beşe üç oranında.
Yok, hiç anlamam.
Ya evet, biraz insanın kafası karışıyor değil mi? Mesela
Benim bilmem lazım muhasebe, matematik.
ya şu muhasebeciysen matematiğin iyi olması gerekiyor kuralı yok mu? Ben ona katılmıyorum arkadaşlar. Ben yeri geldiğinde iki ile ikiyi toplayan bir insanım. Hesap makinesiyle topluyorum. Bir de parmaklarımla falan da değil. iki artı iki dört müdür diye bakıyorum yani. Kontrol ediyorum.
Sen beynini yormuyorsun.
Ya da şey, garanticilik diyebilirim. Gereksiz garanticilik de diyebiliriz buna. Şimdi gördüğünüz üzere bire bir yaptık. üç parmak zeytinyağı. <laughs> iki parmak yalnız. iki parmak da gül suyu. <laughs> Bana uyuz oldunuz mu acaba şu an? Ya bunu gördüğünüz halde bu kadar anlattığım için.
Peki bir şey...
Şimdi bunu şöyle gül suyunu ve zeytinyağını birbirine boca ediyoruz.
Evet, bu şey yukarıya çıktı.
Zeytinyağı üste çıktı arkadaşlar. Buradan da zeytinyağı gibi üste çıktın deyimini sizlere birebir aktarıyorum. Gördünüz değil mi? İşte zeytinyağı gibi üste çıkmak deyimi bu arkadaşlar. Öyle her şeyde zeytinyağı gibi üste çıkamayız yani. Çıkmamalıyız. Ama bakın zeytinyağı nasıl da hemen üste çıktı. Bakın burada bir deneysel çalışma yapıyorum ben. Sadece bir makyaj temizleme ürünü değil. Bu bir aynı zamanda fen bilgisi dersi arkadaşlar. Bu iki ürünü böyle birbirine karıştırdıktan sonra şunu bilmiyorum ki dökebilecek miyim acaba?
Onu ona dökebilecek misin? İşte ben de onu soracağım. Dökebilecek misin?
Bir göreceğiz şimdi dökebilecek miyiz?
Şey yap.
Ne?
Huni kullan.
Ya şimdi huni nerede kim bilir. Bir dakika ben deneyeceğim, deneyeceğim ben.
Huni.
Hoppa.
Oo, başka bir şey yok mu?
Başka bir şey olsa arkadaşlar söylerdim. Ve
Ne bileyim içine yalandan dereotu, başka şeyler katsaydın ya.
başka hiçbir şeye gerek yok. Sadece iki ürün tamamen tüm ciltlerde kullanabilirsiniz. Cildiniz hassassa kullanabilirsiniz, kuruysa kullanabilirsiniz. Gül suyu biliyorsunuz arkadaşlar içindeki mineraller sayesinde cildi besler. Zeytinyağı da nemlendirir. O yüzden bu iki bileşenle makyajınızı çok güzel bir şekilde, çok hızlı bir şekilde temizleyebilirsiniz. Gül suyu göz altındaki şişliklere de çok iyi geliyor. Göz altındaki koyulaşmaya da çok iyi geliyor. Ben faydasını gördüm. Az önce söyleyecektim, unuttum.
Ben bu ürünü kendim yapıp kullanmaya başlamadan önce, yani bir beş altı yıl kadar önce, çok da o zaman şu anki yaşımda da değildim. Bir göz kalemi kullanmaya başlamıştım. Nasıl olduysa o göz kalemi benim şu gözlerimin üzerinde bir kırışıklığa yol açtı. Hem de çok kısa bir sürede yol açtı ve ben o kadar üzüldüm ve o kadar endişelendim ki gerçekten o ürünü kullanmayı hemen bıraktım fark eder fark etmez. Ama nedense kırışıklığım bir türlü geçmedi. Bir sürü krem kullandım bununla ilgili, yine geçmedi. Sonra bir şekilde bu karışım çıktı karşıma. Nasıl gördüm, nereden gördüm hatırlamıyorum gerçekten. Ve bu karışımı kullanmaya başladıktan bir iki ay içerisinde şu gözümün üzerindeki kırışıklık geçti. Ben bile inanamadım. Bu ürünü kullanmadan önce sürekli karıştırmanız gerekiyor. Çünkü az önce gördüğünüz gibi zeytinyağıyla gül suyu birbirine karışmadığı için bekledikten sonra tekrar zeytinyağı üstüne çıkıyor ve gül suyu altta kalıyor. O yüzden kullanmadan önce sadece şöyle bir çalkalamanız yeterli. Sonra şöyle efendime söyleyeyim, pamuğa sıkıyorsunuz. Şöyle yaptıktan sonra makyaj yaptınız mesela, değil mi? İşte yapayım mı ben makyaj şimdi?
Sen yapmadın mı makyaj?
Yaptım.
Şu anda makyajlı değil mi?
Makyajım var. O zaman ben bir ayna çıkartayım. O kadar güzel aynalarım vardı ki çocuklarım sağ olsun ya hiçbir şey bulamadım. Çocuklar olduktan sonra onlar sizin alanlarınızı her şekilde gasp ettikleri için kendinize ait olan şeylerinizi bulamayabiliyorsunuz. Bu arada da ne kadar makyaj yaptım ortaya çıkacak. Aslında çok makyaj yapan bir insan değilim. YouTube için makyaj yapıyorum nacizane size daha güzel gözükmek için. Öyle yapmam gerektiğini söylediler. Ben normalde çok makyaj yapan bir insan değilim. Zarif arkadaşımız makyaj yapmam gerektiğini söyledi. Makyajda çok başarılı değilim açıkçası. Aynam da biraz pismiş. Hiç çıkarmıyormuş. Ben iki saat uğraşıyormuşum. Makyaj yaptınız, bir yere gidiyorsunuz ve ansızın yağmur bastırdı. Gözlerinizdeki rimeller akmaya başladı. Ne yapacaksınız? Hemen bu karışımı çantanızdan çıkaracaksınız. Sıkacaksınız pamuğunuza ve herhangi bir yolda duran arabanın aynasından bile bu ürünü kullanabilirsiniz. Başlıyorsunuz temizlemeye. Şöyle.
Gözüküyor burada.
Şöyle. Bakın.
O
Bitti. Bu kadar.
temizleme malzemeleri çıkarmaz ya böyle şey.
Yayıyor. Diğerleri yayıyor. Mesela bu hiç yaymıyor. O kadar memnun kalacaksınız ki. Çünkü ben asla memnun kalmadığım bir ürünü tanıtmam. <laughs> Hani öyle söylüyorlar ya ama gerçekten. Mem- Bak.
Bak tanıtma, bak gözüm çıktı ama yine de.
<laughs> Kör oldum.
Kör oldum.
Yok. Makyajlı göz ve makyajı temizlenmiş göz arkadaşlar. İşte gerçek ortaya çıktı. <laughs> Hatta şurada iki dakikada şöyle yapacağım. Ya ben şu eyeliner mıdır nedir bunun adını da bilmiyorum ya. O kadar. Hiç süremiyorum. Ya illa biri ince ya da diğeri kalın oluyor. Becerenlere tebrik ediyorum. Şöyle bir şey yaptım, tamam mı ben hızlıca? Çok önemli değil. Ya bu hoppa çok kalın yaptım bak. Ha. Ha hayret ya, gerçekten bu sefer özenmedim ya, oldu. Mesela arkadaşlar şöyle bir palyaço makyajı yapıyorsunuz, tamam mı? Bir ağlayan surat yapacaksınız. Bu çok ağlayan bir surat olmadı ama.
Seninki, seninki.
<laughs> Bu ne olduğu belli olmayan bir surat oldu. Alıyorsunuz hemen bu ürünü. Ürün oldu. Yalnız buna bir isim mi koysak acaba ya? Ha?
Semiha Kozmetik.
Semiha Özgür Kozmetik.
Özgür Kozmetik'te.
Bakın. bir, iki, üç hop.
Bakın. Bu bakın da söyleniyormuş ha. Bak Volkan sen de.
Baktım.
Nasıl?
Ah muhteşem.
Şöyle. Hoppa. İşte. Gözüm görmüyor.
Gözüm.
<laughs> Kullanırken işiniz çok rahat olacak. Çünkü hiçbir kimyasal yok. Gördüğünüz gibi zeytinyağı ve gül suyu cildi besliyor. Doğal mineraller sunuyor. Nemlendiriyor cildinizi. Hiç zararının olmadığını biliyorsunuz. İçiniz çok rahat. En önemlisi bu bence. Benim böyle bazı kullandığım doğal ürünler var. Bunları size zaman zaman tanıtıyor olacağım. Kendim memnun kaldığım şeyleri başkalarının da bilmesi gerekir diye düşünüyorum. Videomuz bu kadardı sevgili dostlarım, arkadaşlarım. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Beğendiyseniz arkadaşlar beğen tuşuna. Beni bir daha karşınızda görmek istiyorsanız ding ding zil tuşuna. Ay bundan da bıktık, bu ne illet bir şey ya, nasıl da girdi hayatımıza diyorsanız yorumlara. Ah bu nasıl bir kanal böyle, ben daha önce hayatımda böyle bir kanal görmedim yahu, hele bir abone olayım diyorsanız efendim abone ol tuşuna basıyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.